Alayım mı, devam ediyor musunuz?
Teşekkür ederim oğlum, alabilirsiniz, devam etmeyeceğim.
Abla alayım mı, devam edeceksin mi?
Elhamdülillah ziyade olsun. Hey ablam doydum ama bu dursun. Bu kabınız varsa bir kaba koyabilir mi?
Kap yok öyle abla ya.
Ha yok mu? Tamam. O zaman ben evden tencereyi getirdiydim. Buna katayım. Ablam tabağı da alsam olur mu? Misafirine geliyor, ona korum.
Al abla al.
Hah, sağ ol ablam. Hadi hayırlı günler.
İrem şuna bir baksana.
Iy, yarın bunları mı giyeceksin?
Evet, yarın staja bunları giyeceğim.
Ay Bahar Can'dan izleyip herhalde yaptım bu kombini. İğrenç. Üf, sen ne anlarsın ki be zaten kıyafetten falan diye sana soruyorum. <laughs> Salak.
İrem sakın düşündüğüm şey yapmış olma. Sakın. Kapalı, Allah kahretsin. Geri zekalı bir de story atmış ya. Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Ay gözüm yanıyor, gözüm. Vay yandım.
Beni ağlataman soğan. Ben seni ağlatırım ama sen beni ağlataman. Duydun mu? İrem kalk. Kalk uykuya tutturma orucu kalk. Sevap bırakmadın oruçta kalk.
Anne bırak yatayım ya. Kalkınca ne yapacağım ya?
Kız kime derim İrem kalksana. Kız inek gibi bir oradan kalkıyor bir buraya yatıyor kız.
Anne kalkıp ne yapayım ya? Ramazan diye otuz gün boyunca sanayide işe mi girip çalışayım ya?
Dediydim dedi. Kız öyle orucu inek de tutar annem, sen hamallık ediyorsun boşuna. İneğin de ağzından balyayı kes sahurdan iftara kadar o da oruç tutar. Şükürsüz köpek. Kalk yerinden nefret.
Tamam anne tamam kalktım. Hiç gözümü bile kırpmayacağım. on yedi saat böyle ezanı bekleyeceğim tamam. Hmm.
Kim? Alo de. Kim o?
Meral ben yenge. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk Eceşum.
Hoş geldin yengem. Hayırdır anana bir şey, bir şey mi oldu babana?
Ay yok yenge. <laughs> Geçiyordum öyle uğradım ya.
Eve ırzı kırık. Gecenin bu saatinde ne işin var benim evimde? Geçiyordum uğradım yenge. Geçmez komaz ol yengem batsın. Ben kızları bu saatte salsam benim kızlarımın adını çıkartırsınız ama değil mi? İyi. İyi öyleyse. Aç mısın yengem?
<laughs> Yenge ya.
Anne sana bir şey soracağım.
Ne İrem?
Beni seviyor musun?
Seviyorum kuzum, sevmez olur muyum?
Hmm, o zaman benim kötü yönlerim ne?
Sakarsın, tembelsin, pasaklısın, memnuniyetsizsin. Hiçbir şeyden memnun olmuyorsun.
Ya hiç mi iyi özelliğim yok?
Olumlu da benim çocuğumsun.
Ya evlatlığım değil mi ben? Hep bunu sakladınız benden.
Kız git bak, cehennem ol git gözümün önünden bak ha. Git başkasına sor, ben sevmem öyle soruları, git. Ahiret sorusu gibi dineldi başıma.
Öleyim öleyim. Aa, ya elim yandı ya. Ben bunu böyle alamam ki. Ha tamam şimdi oldu.
Elin artı bir yaprak sarması ettim de ablam onu kontrole mutfağa gel dedim, anlat sen. Kız kolum yanmış ya. Hiç Haberim yok ablam, altı yanın ocağın üstüne elimi koymuş suyum. Buz gibi olmuş bu da, altına aç harlayıcı.
Anne dondurma almış, yaşasın. Allah, hem de ballı kaymaklı. Anne dondurma almış. Ya anne. Ya garibanın yüzü gülür mü ya? Of ya of ya. Bayramın mübarek olsun anne.
Allah razı olsun. Senin de bayramı mübarek olsun annem benim. Kız İrem ne güzelsin annem. İyi ki doğurmuşum seni.
Hani benim harçlığım?
Ne iş göreceksin İrem parayla?
Ya.
Kız zaten tüm gün evdesin. Ne öğreceksin?
İnternetten kıyafet sipariş edeceğim anne ya. Bir yıldır aynı şeyleri giyiyorum. Bunu da geçen bayramda aldık ya. Millet diyor başka kıyafetin yok mu? Hep aynı şeyleri giyiyorsun diyor. Ya ya.
Kız elin lafıyla mı hareket edeceğiz? Benim maaşım mı var ben sana para vereyim?
Ya ölüyüm inşallah, ölüyüm ya. Kıyafetlerimi de bağışlarsınız.
Sonra derler ama İrem'e niye kötü davranıyorsun diye. Ölün gelsin ölün. Selamun kavlemin Rabbir Rahim. Allah'ım affet, ona gelen bana gelsin öyle. Allah canını alsın bayram gününüzü etti. Selamun kavlem.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah kabul etsin.
Allah.
Al anne mantıyı istediğin kadar koy İrem.
Anne ben doydum.
Kalk İrem kalk.
Afiyet olsun.
Üç saat uğraştım kız, üç saat ağzıma lokma koymadı. Bir de ya su girerse ne olur lokur lokur içtin. Ama bir daha yesen bana dersin ya anne canım şunu çekti diye. Bakar kendin yaparsın hanımefendi. Burası çıkarttı.
Günaydın.
Günaydın annem, günaydın. Al sen şunları, camları silmeye başla, arka odadan başla buraya doğru gel.
Ya anne bari bir kahvaltı yapsaydım ya.
Kız ne kahvaltısı, sen niyetli değil misin?
Tutamadım bugün.
Hah iyi o zaman akşama yemeği yap. Ne zaman yemeği yedin o zaman yersin. Haydi annem haydi.
Ya uf ya uf uf.
İrem senin yeşil pantolonun nerede?
Dolapta ne oldu ki?
Bayramda onu giyeceğim.
Ya abla ben senden uzunum. Benim pantolonum sana olur mu ya?
Ay saçmalama İrem, aynı boydayız seninle.
Gel ölçelim.
Gel, gel ölçelim gel. Gel ölçelim. Kızım saçmalama bak benim omzum düşük. Kaldırınca aynı oluyoruz. Bak eşitiz bak.
Abla Allah aşkına on santim var aramızda. Nerede uzunsun? Omzumu kaldırmıyorum bile ya.
Sana bir şey söyleyeceğim ama sakın annemlere söyleme, tamam mı?
Tamam ne oldu?
Annemlerin aldığı altın kolyeyi sattım ben.
Şöyle yapalım. Annemler sorarsa de ki İrem'e verdim, İrem kaybetti de, tamam mı?
Sana bir şey söyleyeceğim ama sakın annemlere söyleme, tamam mı? Ne oldu? Annemlerin aldığı kolyenin zinciri koptu ya. Salak, nasıl becerdin? Ya boş ver onu ya, yardım etmez misin bana? Ne edeceğim? Bana mı sordun kopartırken? İşte sen busun kızım, sen busun kızım, sen busun işte. Hmm. Aptal.
Koş kalk.
Ya.
Kalkın annem, bugün Temizlik günü. Yarın bayram annem, kalkın bir evimizi bir süpürüp sepirelim.
Anne ne yapıyorsun ya?
Seni uykucu köpek seni. Kalk yarın bayram bayram.
Ya ya uf ya.
Kız üf, yıka şunu da leş gibi toz kokmuş kalk.
Ya kaza mübarek olsun abla.
Senin de gazan mübarek olsun. Ve bayram maratonu başlar. <laughs>
Bunu al yeni gönder.
Anne şunu biraz kısar mısın?
Ne? Çok mu? Ben hiç duymuyorum ki. Al annem kız şunu bir.
E nasıl açtıysan öyle kısılıyor anne, nasıl açtın?
Kız ne bileyim ben bilsem kendimi derim. Tükürdüm ağzımdan bir de. Al bakmıyorum al kapat. Ah, aha.
Üf, tamam izle, bir şey demedim anne ya. Ay her şeye alınıyorsun sen de.
Allah sizin elinize düşürmesin. Allah kızım oğlum dedirtme. Rabbim! O zamana kadar canımı al. İki dakika şey izletmediniz ya.
Oğlumun bakıcısının nişanlısı. Nişanlı mı? Ümit'in
Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Bir saat önce Süleyman Çakır vurulmuş. Ağır yaralı. Benim Asya'sız bir hayat yaşamam imkansız.
Kuzum.
Derin olmasaydı Asya beni affederdi eminim.
Aç aç. Onu izliyorum ben.
Allah kahretsin. Emredilen yerinden kıpırdayan olursa kafasına ben
Ne zamandan beri çıkıyorlar?
İrem sessiz ol.
Aleyna kanka saçmalama.
Gerizekalı, anırma.
Ya telefonla konuşuyorum ya.
Bak senin ağzını sıçarım, benimle düzgün konuş. Altı yaş var bak aramızda. Şu elmayı insan gibi ye. Ya şapırdatmasana şunu. Ben senin ağzının içindeki tüm ezimleri duymak zorunda mıyım ya?
Ya ölüyordum ya.
Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Kusura bakma bu ay staj çok yoğundu. Hiçbir şey alamadım sana.
Hiç mühim değil. Hediye dert etmeyin. Sizin varlığınız bana hediye annem.
Anne ben de bu ay tüm harçlıklarımı bitirip sana bunu aldım.
Bir bakayım. Hmm. Kaç para verdin buna?
Yani bir şeyler verdim işte, boş ver.
Amu pahalı bir şey değil mi? Kız buna vereceğiniz parayı bana vereydiniz annem. Gider size kıyma alır yemek giderdim kız.
Aa bakayım, çok güzel.
Beğendin mi annem? Beğendiysen al sen tak, ben takmam zaten.
Ya hayır ya, anneme aldım ben o hediyeyi.
Süs! Nefret! Senin benim mi var ablan o senin Hazar. Kız niye böyle İrem!
Ya uf ya uf ya uf.
İrem hömerme İrem! Kız zehretti günü görüyor musun kız? Anneniz olmaz komaz olaydım kız. Hayırlı günler kardeşim, hoş geldin, geç buyur.
Hoş gördük abla.
Annem abinin ayağına terlik ver. Bu buzdolabı bozuk ablam, şu orada girer bakarsın, bir şey olursa bana seslen. Oldu.
Aleyküm selam. Gel Selami, burada makine burada, dolap burada, gel. Altında mı sorun varmış? He?
Cumali abi ne yapıyorsun arkamda ya? Oraya da bakılmaz abi, yanlış anlama da yani ya.
Şunu da batarya... Ya şarj etmiyor bu. Hah, şarj ediyor.
Şarjı bitik. Ama. Kız ne bozdunuz, canınız sağ olsun. Üç gün dayanmıyor kız. İrendinin. Git bana yeni şarj aleti al. Bak bu kaçıncı şarj aleti, seni bundan boğarım bak. Duydun mu?
Zamanınız hayırlı olsun.
Hoş geldiniz Deze. Gelin gelin Meral içeride gel.
Bu katta asansör yok mu desem? Aa, sizi önemsemiyorlar diye. Al dizem, sana tatlı getirdim.
Alayım Deze bir. Deze bu benim borcam değil mi geçen seneden?
Ya dizem, o borcam senin de ben kullanıyorum. Tatlı ne koyunca iyi oluyor. Gidesiye yıka da bir bağ onu.
Ha, vereyim canı sağ olsun.
Yo yo öpüşmeyelim dizem, virüs var, öpüşmeye gerek yok.
Geç geç içeri geç, içerideler. Evet.
Abla.
Ne oldu?
İftara Fadime Ana teyzeyle Meral abla geliyormuş.
Ya of ya. Anne niye gelin dedin?
Ne diyeyim annem, gelene gelme mi diyeyim?
Üf, her Ramazan aynı şey ya.
Bir Ramazan'da siz deyin kız gelin bize diye. İlk bir biz size gelelim. Oo, gelecek herkes de bir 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 iftarını edecek. Son üç günde herkesi topluca alacak.
Üf, anne ya.
Neyse annem dur ben şu kıymayı çıkardayım da akşama yemek gidilecek. Gelsinler zıkkımlansınlar gitsinler. Anne markete git de bir dürcüğümüzü al da gel, yemek gideceğim kalmamış.
Tamam anne alayım. Dürcük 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 dürcük.
He he dürcük bir paket al da gel haydi.
Alo anne.
Ne oldu?
Ben şimdi markete geldim de burada dürcük yokmuş. Başka bir şey varmış, alayım mı?
Ne varmış?
İnce bulgur diyor.
Şu kızı doğuracağıma bir kalıp sabun doğuraydım. En azından faydası olurdu. İyi annem al gel. Al gel aferin sana. Haydi annem haydi hızlı ol salaklanma bak. Haydi anneciğim canım kuzum benim.
Heh tamam.
Sen ne yaptın yengem ya, ne var ne yok?
Ay vallahi yenge ben de ne yapayım? Yiyorum, içiyorum, geziyorum, paramı yiyorum. <laughs> Yenge.
Paramı yiyorum yenge. Hey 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 diye çenen çekilsin. Bak hele benim çocuklarım okuyor diye bana nispet mi yapıyorsun? Kız senin anan soğan baban sarımsak kime modalanıyor? Paramı yiyorum yenge. Hey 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 çenen çekilsin. Aman ne iyi Allah bereket versin yengem.